Tamam ben çıkar sigarandan maske tak.
Gerek yok maskeye, al cezayı yaz.
Kamuya açık alanda sigara içti, kendisine ceza yazan polisle tartıştı.
Söndür sigaranı.
Yaz orayı, yaz.
Tamam ben yazmasına yazacağım.
Yaz.
Edirne İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yeni tip koronavirüs denetimlerini sürdürüyor. Saraçlar Caddesi'nde denetim gerçekleştirdi. Caddede maskesiz dolaşarak sigara içen kişinin kimliğini isteyen polis ekipleri ayrıca maske uyarısında bulundu. Polisin sigarasını söndürmesini istediği kişi böyle tepki gösterdi.
Gerek yok maskeye, al cezayı yaz. Yaz orayı, yaz.
Tamam ben yazmasına yazacağım.
Yaz. Yaz.
Tamam ben yazmasına.
Akşamdan beri yazıyorlar, yaz.
Tamam yazsın.
Polisin kimliğini geri almasını istediği kişi, "Gerek yok kimliğe, benim ekmeğim gitmiş, sen neden bahsediyorsun bana, sen de kalsın" dedi.
Gel kimliğini al. Kimliğini al.
Ya gerek yok.
Ya kimliğini al sen.
Benim ekmeğim gitmiş, sen neden bahsediyorsun bana?
Ya niye?
Kamuya açık alanda sigara içen ve maske takmayan kişi hakkında ceza işlemi uygulandı.